Gökkubbe TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine sizlerleyiz. Bu videomuzda uzay istasyonu hilelerini ve yapılan hataları derledik. Kürecilerin neye inandığı umurumuzda değil. Bu videonun amacı düz dünyacı arkadaşları bilgilendirmektir. Bizler aramızda günümüz Firavun'un sihirbazlarının yaptığı hileleri tartışıyoruz. Dragon kapsülü ile konuya giriş yapalım. Şu an ekranda kapsülü görmektesiniz. Kapsülde ilk dikkatinizi ne çekti? Fark etmediyseniz söyleyelim. Kablolar. Kablolar görüntünün alındığı mesafeye göre çok kalın. Bu da görselin bir maketten ibaret olduğunu ya da bilgisayar üretimi bir görsel olduğunu gösterir. Uzay istasyonu içerisinde malum su içmekte bile zorlanıyorlar. Sular ile baloncuk yaptıklarını ve de suyun yeryüzündeki gibi akışkan olmadığını görüyoruz. Şişenin içinde bile su tuhaf davranıyor. Şimdi sizlere soruyoruz. Su sözde yer çekiminden bu şekilde etkileniyor da damarlarda akan kan etkilenmiyor mu? Bu durumda kanın akışkan olması imkansız. Mutlaka baloncuk yapıp tıkanıklığa sebep olacak ve sonuçta da ölüme sebep olacaktır. Ama ne hikmetse damarlarda akan kanda bu etki olmuyor. Yaptığımız araştırmalar gösterdi ki alçak dünya yörüngesi mümkün değil ve Uluslararası Uzay İstasyonu tamamen bir aldatmaca. Bu da tüm insanlı uzay yolculuklarının sahte olduğu sonucunu ortaya çıkardı. Uzay istasyonu içerisinde sergiledikleri bu anormallikler için kullandıkları yer çekimi hileleri var. Bu uçak birçok düşüş ve yükseliş yapıyor, yani baş aşağı parabolik bir yörünge. Böylece sıfır yerçekimi dedikleri olay simüle ediliyor. Bu hilelerden birisi Zero G uçağı içinde Uluslararası Uzay İstasyonu'nun iç kısmının inşa edilmiş tam bir maketinin olması. Bunu başka bir yöntem olan mavi ya da yeşil ekran ile de simüle edebiliyorlar. Bu yöntemde astronotlar kablolar ile askıya alınıyorlar ve bu sebepten çok fazla hareket edemiyorlar. Dolayısıyla yeşil ekranı daha çok hareket gerektiren sahnelerde ve geniş modda kullanamıyorlar. Bu sahnede astronotun eğildiğinde gömleğin arkasında iki tarafta da yükselme olduğunu görebilirsiniz. Bunun sebebi askıya almada kullanılan kablolar. Bu destek kabloları video düzenleyici programlar ile sahneden siliniyor. Bu hilenin kullanıldığı sahnedeki renk değişiminden tespit edilebiliyor. Sahne renginin önce açıldığını sonra koyulaştığını görmekteyiz. Bu görüntülerin büyük bir kısmı canlı yayın gibi gösterilmeye çalışılıyor. Bunun için önceden hazırlanmış ve düzenlenmiş koreografi kullanılıyor. Bu görüntüde ise astronotun geri geri gittiğini ve birden durduğunu görüyorsunuz.
Eğer bu eylem sıfır yerçekimi dedikleri bir ortamda olsaydı astronotun kendini desteklemesi ve vücudunu desteklemediği noktaları da geriye doğru hareket etmeye devam etmesi gerekirdi. Ama astronotun elleri ile hiçbir yerden tutunmadığını, sadece geri geri gittiğini ve durduğunu görüyoruz. Tişörtünün içinde bir koşum takımının çıkıntısının da olduğunu görmekteyiz. Ayrıca bu astronotun sürekli ayağını kaldırdığını da dikkat edin. Bunun sebebi karın kasının zayıf olmasından dolayıdır. Yeşil ekrandan kaynaklı gölge hatalarını da görmekteyiz. Astronotların yeşil ekran hatası oluşmaması için önlerindeki nesneyi kendilerinden uzaklaştırmamaya özen gösterdiklerine dikkat edin. Bu cisimleri hızlı bir şekilde fırlatmazlar ya da zeminden sektirmezler. Tam hareket modunda uçağın motorlarının sesini duyabilirsiniz.
The extended mode is much quieter than the full motion mode.
Uzay istasyonun her bölümünde bu jet motorunun sesini duymanız mümkün.
In full motion mode, you can actually hear the sound of the jet engines, the engines of the airplane.
Klima olduğunu iddia edebilirler ama ofis klimaları bile bu kadar yoğun bir ses çıkarmaz.
In every single scene of full motion mode, in every segment of the International Space Station.
Zero G uçağındaki stabilizasyon çubuklarının uzay istasyonunda da olduğuna dikkat edin. Bu sahnede de astronotun elini uzatarak sanki pürüzsüz bir zeminde hareket ediyormuş gibi ileri doğru kaymasına da dikkat edin. Ayağı yerdeki stabilizasyon çubuğuna sıkıştırılmış olmasına rağmen sanki Süpermen gibi hareket ediyor. Yerçekimi hilesinin kullanıldığı başka bir alanda uzay yürüyüşü. Bu yürüyüşler özel olarak inşa edilmiş yüzme havuzlarında simüle edilir. Bu sıfır yerçekimini taklit etmenin harika bir yoludur. İlginç olan başka bir husus da, astronot kıyafeti içerisinde şnorkel kullanmaları.
Şu an ekranda Çin'in uzay yürüyüşünde astronotun elbisesinden çıkan hava kabarcığını görmektesiniz. Uzay dedikleri yer boşluk değil miydi? Şu an ise ekranda dalış tüpü takan birisini görüyorsunuz. Uzayda şnorkel ve dalış tüpü mü? Ve de dünyanın en tehlikeli hareketlerinden biri olabilecek bu uzay yürüyüşünü sanki parkta yürür gibi aşırı derecede rahat bir şekilde yaptıklarının farkında mısınız? Sanki hiç tehlike yokmuş gibi, umursamıyorlar. Normalde bu tür tehlikeli eylemler en aza indirilmek istenir. Nedense uzay istasyonunun dışında tamir edilmesi gereken o kadar çok ekipman var ki, sürekli uzay yürüyüşü yapma ihtiyacı hissediyorlar. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun birçok bölümün birleştirilerek inşa edildiği iddia ediliyor. Bu bölümlerde bir şey dikkatinizi çekti mi? Hemen söyleyelim. Bölümler arası hava kilidi yok. Bir bölümde hava kaçağı olması demek uzay istasyonunun tamamında hava kaçağı olacak demektir. Bu da tüm astronotların ölmesi demek. Uzay istasyonuna bağlı tek bir kapsül var, ona da tüm astronotları sığdıramazlar. Bu görüntüde gün batımını izliyorsunuz. Peki bu gün batımında güneş hangi konumda ve istasyonun hangi tarafı parlıyor? Dikkat ettiniz mi? Bu görüntüde acemice hazırlanmış ve tamamen çöp. Merak uyandıran bir durum var, düzgün bir duş imkanları yok. Bu durum astronotları aşırı derecede rahatsız etmeli ve de pis kokmalılar. Ama nedense yüzlerinde kocaman bir gülümseme. Tuvalet ihtiyaçları için vakumlu bir tuvaletleri de yok bu arada. Uzay istasyonu içinde su ile oynamayı çok seviyorlar. O kadar çok elektronik düzenek ve su geçiren yüzey varken, hassas elektronik düzenekleri sıvıdan korumak gerekmez mi? Uzay istasyonunda geri dönüşüm sıkıntısı da var. Geri dönüşüm için çok büyük tesislere ihtiyaç var. Uzay istasyonunda ürettikleri kiri, dışkıyı, artığı ve benzeri şeyleri nasıl yok ediyorlar ya da dönüştürüyorlar? Gerçekte size sunamayacakları ve sadece uzay istasyonunun içinde olan teknoloji ile mi? Güya bir çöp öğütücüleri var yeniden giriş aracı şeklinde. Burada ilginç olan ne peki? İçinde çöp olan kapsül atmosferde yanıyor ama ne hikmetse içinde insan olan kapsül yanmıyor.
Atmosfer çöp ya da insan diye ayırıyor. Çok ilginç. Ama onlar toz hakkında asla konuşmazlar. Sahip oldukları kanalizasyon sistemindeki katı atıklardan da asla konuşmazlar. Ve bu atıklardan oluşan kokulardan da hiç bahsetmezler. Bu kokular için filtreler bile yeterli olmaz. Kanalizasyon sistemlerinde kullanılan bakterilerden de bahsetmezler. Bu bakteriler uzay istasyonunda hangi ortamda ve nasıl yetiştiriliyor? Bu konulara asla giremezler. Uzay istasyonunda bir kanalizasyon sistemi yok. Ama varmış gibi davranıyorlar. Çamaşırları da yıkanmıyor ve çamaşırları birikince uzay istasyonunda çöpe atıyorlar. Hep kötü koku üretecek durumlar var ama astronotların yüzü hep gülüyor ve rahatsız oldukları bir durum yok ne hikmetse. Hunilere işliyorlar ama bu hunilerde idrar kaynaklı kabuk bağlaması hiç olmuyor. Bu idrar hunilerini nasıl bu kadar hijyenik ve temiz tutabiliyorlar? Bu iş için suyu da israf edemezler. Diyelim ki su kullandılar. Etrafta idrar atıkları uçuşur. Oluşturdukları dışkı ve idrar ile yaşamak zorunda kalırlar. Bu görüntüde yeşil ekran hatası görmekteyiz. Astronotun kafasının bir kısmının kaybolduğunu görüyoruz.
Hello, Commander Fisher and Commander Whitson and Colonel Fisher.
Uluslararası Uzay İstasyonu ile yaptıkları bağlantılarda 11 saniye gecikme süresi olduğunu görmekteyiz.
It is an honor for all of us and those online to join you and all of your colleagues at NASA in the first ever live 4K stream from space.
Bayan astronot 11 saniye sonra cevap veriyor. Bunda bir sıkıntı yok.
What is the ISS position in orbit right now? 11 seconds.
Well, we're just passing over Baja California, and we're heading in an arc over North America.
Olay bundan sonra başlıyor.
By the time we finish talking, we'll be over Central Africa.
Buraya dikkat. O da ne? Erkek astronot eş zamanlı olarak tepki veriyor.
Wow.
Bu görüntüde de 11 saniye kuralına bağlı kalınmadığını görmekteyiz.
Amazing. Amazing. Before.
Central Africa.
Wow. Amazing. Amazing.
Central Africa.
Wow. Amazing. Amazing.
Senkronize bir şekilde şarkı söylüyorlar. İlginç, değil mi?
On solid fuel.
Bir başka durum ise yukarı yön durumu. Kafa ne tarafın yukarı olduğunu bilir. Ancak uzayda yukarısı ya da aşağısı olmaması gerekir. İnsan doğal olarak kafasını yukarıda tutar. Normal kan akışını sağlamak ve boyunu zorlamamak için bu şarttır. Astronotların kafalarını yukarıda tutmaya çalıştıklarına dikkat edin. Bu görüntüde de ayaklarını sıkıştırdıkları noktalarda kablolar aşağı doğru düşmekte. Fark ettiniz mi? Bu görüntüde bayan astronot su ile yaptığı balon ile oynuyor. Ama büyük bir montaj hatası yapmışlar. Astronot hareketli ama sudaki yansıması sabit. Bu görüntüde ise astronotun ayakları şeffaflaşıyor. Bu görüntüde ise uzay istasyonunun güneş panellerini görmektesiniz. Dünya ile aynı eğimi almış. Acaba neden? Balık göz lens kullandıkları için olmasın. Yukarıda gözlemlenen Uluslararası Uzay İstasyonu Blue Beam projesi kapsamında üretilmiş holografik bir projeksiyon olabilir. Ayrıca NASA'nın güneş enerjisi ile çalışan insansız hava araçları da var, yakıt ikmaline ihtiyaç duymadığı için çok uzun süre havada kalabiliyor. Tüm bunlar aldatmaca için kullanılabilir. Bir şey görmen onun orada olduğu manasına gelmez. Şimdi soruyoruz. Bu Japon hologram şarkıcı gerçek mi? Ama görüyorsun değil mi? Erdal Doğaç ve Gökkubbe TV ekibi olarak dikkatimizi başka bir şey daha çekti. Uzay istasyonunda kullanılan başka bir aldatmaca ise yarasa metodu. Bazı çekimler ise yarasa metodu ile yapılmaktadır. Yani astronotlar baş aşağı asılı durmaktadırlar. Bu yöntemin kullanılması astronotlarda fiziksel etkilere sebep olmaktadır. Çünkü baş aşağı duran bir insanın vücut kasları gevşer ve şişer. Astronotların yüzlerinde meydana gelen şişliğin sebebi budur. Eğer çekimde yarasa metodu kullanılıyorsa astronotların ayağı hiçbir şekilde gösterilmez. Dekor tabaklama dolabı gibidir. Kullanılacak olan yere göre döndürülür. Mesela bu görüntüde astronot gerçekte yan duruyor. Suyu döküyor ama su yana gidiyor değil mi? Aslında yana gitmiyor. Aşağıya dökülüyor. Kadınların saçlarının yukarı doğru olduğu bazı sahnelerde de yarasa metodu kullanılıyor. Ama gerçekte baş aşağı durduğu için aslında saçlar aşağıya düşüyor. Saç spreyi yöntemini de kullandıklarını unutmamak gerek. Bu görüntüde hava kabarcığına dikkat edin. Hava boşluğu her ne kadar yukarıda görünse de hile ile oluşturulmuş bu boşluğu korumak için astronot sürekli şişeyi ortasından sıkıyor.
Ama arada sırada hava kaçağı oluyor. Peki hava kabarcığının ne tarafa gittiğini gördünüz mü? Bu görüntüde de mikrofon kablosu her ne kadar yukarı doğru çıkıyor gibi görünse de aslında aşağıya doğru düşüyor. Astronota dikkat edin. Kabloyu eliyle düşmemesi için tutuyor. Bu görüntüde ise arkadaki astronotun koşum takımının silinmediğini görüyoruz. Bu görüntüde ise yere düşürülen topu görmekteyiz. Başka bir astronot topu almaya çalışırken bir başka astronot topu almaması için uyarıyor. Şimdi de Doğukan Özkan'ın tespitlerini size sunacağız. Bu görüntüde astronotun kafasına su damlıyor. Bu görüntüde ise uzay istasyonu içinde gezen bir sinek görüyoruz.
Know that it's tough to have guests in your house, and we promise not to spill any red wine on your white carpet.
Hatta astronot eliyle kovmaya çalışıyor.
Thank you, Andy. Know that it's tough to have guests in your house, and we promise not to spill any red wine on your white carpet. <laughs> Thank you, Andy. White carpet. <laughs> Thank you, Andy.
Şimdi sizlere Uluslararası Uzay İstasyonu'nun çekildiği yeri ve akabinde filmlerde kullanılan yeşil ekran sahneleri ile baş başa bırakacağız. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız.